Şimdi başka bir konu yine. E, jinekolojik kanserler. Jinekolojik kanserlerde görüntüleme yöntemleri. Bu sanırım diğer iki konudan birazcık daha e, detaylı ve anlamlı kadın doğumcular için.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Şöyle, jinekolojik kanserlerde tabii tarama yaptığımız e, rahim ağzı kanserleri var. O siz zaten e, simirlerle birlikte rutin tarama altında tutuyorsunuz. Ama diğer jinekolojik kanserler, özellikle yumurtalık kanseri, rahim kanserleri, endometrium kanserleri bazen çok sinsi olabiliyorlar. Ee, özellikle yumurtalık kanserleri bazı e, hastalar ileri evrede başvurabiliyorlar. Sadece karın şişliğiyle, karında su birikimiyle ya da başka organlara sıçradıktan sonra tanı alabiliyor.
Evet, evet. Biz tabii sadece kısıtlı bir alanı değerlendiriyoruz.
Evet.
Aslında detaylı değerlendirmeyi radyoloji yapıyor.
Hı hı. Evet.
Yani bizim mesela yumurtalık tümörü zannettiğimiz bir hastanın primeri, primer kitlesi karın boşluğundaki başka bir yerden kaynaklanabiliyor.
Hı hı. Hı hı. Bir mide kanserinin oraya dökülüp oradaki hücrelerin, evet.
Tabii. Dolayısıyla radyolojik değerlendirme aslında belki bizim değerlendirmemizden bu anlamda daha önemli.
Tabii burada meme kanseri gibi bir takım riskler de var. Riskleri de doğru değerlendirip e, her hastaya hani rutin tarama şeklinde olmadan ama belli aralıklarla jinekolojik muayeneden sonra özellikle iyi huylu olup kötü huylu bir e, lezyonu taklit eden kitleler olabiliyor ya da kötü huylu gözüküp e, aslında iyi huylu kitleler birbirini taklit edebiliyor.
Tabii apse gibi. Evet. Hı hı.
Burada biz devreye giriyoruz. Ne yapıyoruz? E, hem transvajinal hem abdominal yoldan ultrasonografiyle değerlendiriyoruz ama ultrasonografinin de bir takım limitasyonları, kendi içerisinde sınırları var.
Kısıtlılıkları var tabii.
E, ultrason daha çok burada bir kitlenin varlığını tespit etmeye yarıyor. Ondan sonra Doppler yine devreye girebilir. Oradaki işte kistin kanlanması var mı yok mu?
Kanlanma.
Yani riskli bir kitle mi? Tümör riski var mı? Eğer böyle bir risk düşünüyorsak, basit bir kist değilse, yani ta, gönül rahatlığıyla takip edemeyeceğimiz kanser olma riski olan bir kistse burada tabii tomografiden ziyade biz M R'ı tercih ediyoruz. M R hem yumuşak doku kontrastı çok daha üstün, radyasyon içermiyor. Kontrast madde uygulaması sonrasında bu kitle e, kanser mi değil mi, difüzyon ağırlıklı M R görüntüleri de kullanıyoruz. Basit bir kist mi, bir yumurtalık kanseri mi? Çünkü yumurtalık kanserleri kist bazlı kanserler de olabilir. Hepsi katı kitleler olmayabiliyor.
Evet. Evet.
M R'la bunları daha üstün bir şekilde, daha doğru bir şekilde tanı koyabiliyor. Sizin için laparoskopiye daha doğru adayları yönlendirmiş oluyoruz.
Tabii. Hatta cerrahi tipi seçimi de bizim için önemli oluyor.
Gereksiz operasyonları ortadan kaldırıyoruz. Hı hı.
Aynı zamanda tabii eşlik eden diğer hastalıkları da siz saptıyorsunuz.
Evet. Tabii global olarak görüyoruz. Biz o rahimi çekerken o sırada işte karaciğerini, diğer organlarını, akciğerini, oraları sıçramış mı, sıçramamış mı? Tomografi ne zaman devreye giriyor? Tomografi tanı almış hastalarda ameliyat öncesi ya da kemoterapi öncesi evreleme amaçlı kullanıyoruz. Çünkü akciğer ve diğer uzak organ metastazları var mı yok mu? Batın içerisine yayılımlar, ekimler var mı?
Hı hı.
Bunların tanısını tomografi ile koyuyoruz. Ama tomografiyi rutin bir taramada değil, kanser tanısı almış hastaların cerrahi tedavi öncesi evrelemesi için kullanıyoruz daha çok.
Evresini, ek tedavileri aynı zamanda belirlemek amacıyla.
M R en önemli buradaki şeyimiz, <laughs> elimizdeki silahımız.
Evet, o zaman biz kadın doğumda ultrasonografi, Doppler incelemelerinden sonra asıl olarak M R çektiriyoruz.
Hı hı. Şüphemiz hala varsa M R'la.